Biraz karıştıralım. Biraz karıştıralım. Keşiş bu aralar çok geziyor. Yalnız tek başına dolaşıyor sokaklarda. Yağmurlu havalarda da olabilir. Değnek ikilisi. Hayatını sorgulayan biri. Bir değişim dönüşüm aşamasında. Eşiğinde diyelim, eşiğinde. Peki başka neler var bu düşüncelerde? Neler düşünüyorsun sen böyle? Sizi düşünüyor. Sizi düşünüyor yani. Ona yeni bir hayat felsefesi kazandırmışsınız. Cazibenizle ve sunduğunuz renklerle, renkli dünyanızla ve de çekiciliğinizle. Bu kişi cazibe, seksapalite, işte çekicilik bu konularda biraz muhafazakar olabilir. Ya da sizden yaşça epey büyük ya da yaşça epey küçük olabilir. Aynı hayat deneyimlerinden geçmemişsiniz sanki ya da benzer deneyimlerden geçtiniz ama farklı dersler aldınız. Farklı yönlerde ilerlediniz. Yani iki farklı kişi var. İki değnek ikilisi var zaten. Bu insanda böyle bir değişim katalizörü olmuşsunuz. Okey. Karşı taraf daha böyle introvert, içe dönük, <laughs> daha kapalı, daha sessiz, sakin, belki asosyal, belki sosyopat, böyle bir tipken sizin hayatınız tıkırında, çok bir şeyden çekinceniz yok. Kendi yaratıcılığınıza güveniyorsunuz. Sizden bu yönde etkilenmiş biri var. Hemen onu sıkıcı yaptık. Ama sıkıcı geldi. Ne yapalım şimdi? Gerçi onun da bize göre sıkıcı görünen şeylerinden siz başka mesajlar alıyor olabilirsiniz. Bakacağız. Ay, aa! Ne geldi? Ha, iki kart geldi ama açılmış o. O yüzden alıyorum ikisini de. Keşişe keşiş. Bu kişinin böyle bir spiritüel bir yolculuğu var. Aa, 3, burada 3 kart gelmiş. Ne çok kart gelmiş. Peki. Peki, peki, peki. O zaman şuraya bir tane daha kart alacağım.
Sadece şuna. Bu nedir? Bu nedir? <clears throat> Ay arkadaşım, yani söylemek istemiyorum ama bu kişinin unutamadığı biri var ya. Ya da hani kendisini unutturmak istemeyen biri var bu insanın hayatında. Bazı düşüncelerine ve bazı eylemlerine engel oluyor. Yani burada iki farklı hayat. Burada üçüncü bir kişi. Buraya özellikle kart seçtim. Bu burayla bahsettiğimiz, hadi üçüncü kişi olsun onun ismi. Third person. Bir yaşanmışlığı var. Geçmişten gelen bir paylaşım var yani. Çocukluğundan gelen bir şey olabilir. Kendi ailesinden biri olabilir. Zamanında evli olduğu kişi ya da çok ciddi bir birliktelik yaşadığı kişi de olabilir. Okey. Burayla bir kopukluk var mı bakacağım. Sonra size tekrar döneceğim. Ama farklı karakterler var burada. Ve bu insan şu anda böyle boynunu bükmüş, içine dönmüş. Ne yapsam, nasıl çıksam bu işin içinden diyor. <coughs> Ay çok pardon. Sizin farklı bir etkiniz var. Buradaki kişinin farklı bir etkisi var. Bakın burada hayatında ya çok eskiden yaşadığı bir şey, onu unutamıyor olabilir ama o ilişkiden edindiği deneyimlerin etkisinde kalmış da olabilir. Yani ilişkiye bakış açısı, kendisine bakış açısı, insanlara bakış açısı bu kişi üzerinden şekillenmiştir. Zamanında öyle bir etkisi olmuştur. Hala onun aynı kalıbında kalmıştır yani. Böyle de olabilir. Ama burada biri çıktı. Bu insanın hayatına tesir eden, geçmişinden biri. Dur bakayım, buraya bir kart daha alayım. Başı bağlı bunun. <laughs> Başı mı bağlı bunun ya? Hani kalp kırmak haksızlık olur. Ve haksızlık etmek istemiyorum kimseye. Sizin de kalbinizi kırmak istemiyor bu kişi ama. Siz onun için farklı bir renksiniz. Hani kaçamaksınız falan demek istemiyorum. Siz bu kişiyi kaçamak olarak gördüyseniz öyle yorumlayabilirsiniz tabii ki. Neden olmasın? Herkes farklı farklı şeyler yaşıyor.
Okey. Peki şurada ne var başka? Şuraya alacağım. Üstüne düştü zaten. Seni alayım. Ay şimdi de değnek üçlüsü var. Ya bu kişi yoluna kiminle devam edeceğine karar vermeye çalışıyor. Ya fiziken biri var gerçekten, onunla yürüme ihtimali var. Hani ya da öyle bir ihtimal var mı acaba diye sorguluyor. Hayatında biri varsa onu terk edip terk etmemek. Yoluna bundan sonra kiminle devam edeceği konusunda kafası karışık biri var. Bu kişi de bir şey görmüyorum. Kaotik. Kendi içinde bir kaos yaşıyor ama sizin hayatınıza kaos getiren bir durum yok. Siz okey, nasıl biliyorsanız öyle yapıyorsunuz. Size göre hava hoş. Siz bu insanla bir ilişki yaşamamış dahi olabilirsiniz. Belki sadece tanıştınız. Bu insan böyle bir süreçten geçiyordu zaten. O böyle düşüncelere gark etti yani. Çünkü burada henüz paylaşımınız çıkmadı. Sizi beğenen biri ama bu. Sizden etkilenmiş, sizi farklı buluyor. Onun alıştığı şeylerden daha farklısınız. Hayatındaki insandan daha farklısınız. Eğer ki size doğru bir adım atarsa birilerine haksızlık edeceğini düşünüyor. Ama sizi de kafadan atamamış yani. Sizin ayrı özel bir yeriniz var. Bunun hakkını vermezse de, böyle bir şansın peşinden gitmezse de aslında kendisine haksızlık edeceğini düşünüyor. Kalp kırmak istemiyorum derken herkesi kıran, herhalde öyle görünüyor. Herkesi kıracak bu insan. Bakayım. Entrikalı geldi. Devam edelim. Şuraya biraz daha kart alalım. Diğer tarafa da diğer desteğiyle alayım. Çok kart seçtim çünkü. Ay kalmış bu böyle. Ne yapsam ne yöne gitsem bilemiyorum. Doğrusu hangisi? Böyle bir ruhani, bir spiritüel liderlik, koçluk, danışmanlık almaya çalışıyor olabilir. Gece yattığında böyle dualar ediyor olabilir yani artık neye inanıyorsa. Hani Allah'ım sen bana ne yapmam gerektiğini söyle. Bana bir yol göster. Ben bu işin içinden çıkamıyorum. Bir işaret ver bana. Bak iki tarafıyla da temas yok. Kendini söylüyor sadece. Bir tarafta geçmişim, bir tarafta geleceğim var. Ee, Bu geleceği kiminle yürümeliyim diyen birisi. Yaşlanmış ama bunları düşünürken. Hiç öyle hoparı zıparı falan zıpırı şey bir insan da değil yani. Ağır gelmiş ona bu konu. Demek ki çok ciddiye alıyor. Şimdi sizi evet çok ciddiye almış. Yani sizinle ciddiyet oluyor mu göreceğiz ama sizi ciddiye alıp almaması onun rasyonel iradesinde değil. Etkilenmiş çünkü bir şekilde cazibeye kapılmış. Ama geçmişindeki durumları da epey ciddiye alıyor yani. Epey ciddiye alıyor. Onu çok tutan bir şey var burada. Bu desteye bu mesajlar yakıştı mı ya? Bu deniz kızı destesi bana hep böyle renkli ve güzel şeyler anlatacakmış gibi geliyor. Elime aldığımda böyle pozitif oluyorum. Deniz atına binmiş. Egzotik bir şövalye. Güneydoğu Asya. Bak gene geldi. Tılsım kraliçesi var. Okey. Şimdi bu kişi hayatında bir süredir devam eden ilişkisini bırakıyor arkadaşlar. Ya bıraktı ya bırakacak. Bu demek değildir ki asla ona geri dönmeyecek. Yani bilemeyiz. Ama oraya bir sırtını dönmek var yani. Bunlar zaten evli çifttir. Nikahlı olmayabilirler sizin hikayenizde ama bunu yaparken de şey diyor yani. Ben gönlümü başkasına kaptırdım. Başkasına duygularım var. Sen benim için çok önemli, çok kıymetli birisin. Çok deneyimimiz, paylaşımımız var yani. Çok büyük bir paylaşım birikimimiz var seninle. Hayatından da tam olarak çıkartacak mı bilemeyiz. Çünkü artık biliyorsunuz ilişkiler bir spektrum. <laughs> Bu dilime dolandı. Geçen bir şeyde çıkmıştı. Öyle yani bir tarafta hani alabildiğine açık ilişkiler, bir tarafta da fazla konvansiyonel ilişkiler var. Herkes spektrumun farklı bir noktasında olduğu için kimse kimseyle anlaşamıyor gibi geliyor bana. Hani nasıl bir ilişki yaşayalım, hangisi doğru, hangisi yanlış, sen ne istersin ama ben böyle kendimi kötü hissediyorum, ama ben kendimi böyle özgür hissediyorum falan gibi durumlar var. Yalnız bu kişinin karşı tarafın yani epey bir ağırlığı var. Onu söyleyeyim. Bir gün iki gün sizin yanınıza geldi diye bu insan tarihe gömülecek değil yani. Ee, Oraya sırtını dönmek istemiyor ama istemsizce böyle istemeyerek de olsa bir uzaklaşması var. Çünkü gerçekten size karşı hisleri olduğunu düşünüyor bu kişi. Yalnız söylemeden geçemeyeceğim. Bu kupa şövalyesi de her zaman çok harika değildir yani. Biraz şıp sevdidir arkadaşım. Hani sever böyle şey olmasını. Aa ne güzel işte, ne güzel de şeyler hissediyorum. Galiba aşık oldum falan. Artık insanlar da <coughs> hem bir kitle hiç aşık olamıyor biliyorsunuz. Bir de hemen aşık oldum zannedenler var. Öyle bir güruh da var dediğim gibi. Farklı farklı insanlar. Şimdi bakacağız. Yani bu kişi sizden etkilenmiş. Siz belki de bilmiyorsunuz bile. Çünkü hep onların ikisi arasındaki şeyler çıkıyor. Giyiminizden, kuşamınızdan, saçınızdan, yani artık çantanızın, saatinizin markasından dudağınızdaki ruja kadar böyle ona farklı gelen bir şey var. Yeni bir şey ateşlemişsiniz bu insanda. Size bakınca bunu görüyor. Bir kıyaslama yapıp elindekini beğenmiyor da olabilir. Bak burada daha farklı bir şeyler var. Benim sahip olduğum şeyi ben çok beğenmiyorum şimdi falan mı diyor acaba size bakınca. Yani bu sizin hoşunuza gider mi bilemem. Herkesin hoşuna gidecek diye bir şey yok. Bunu almayacaktım. Bunu almayacaktım. Çünkü çok kart aldım. Başka bir desteğe geçeyim. Şu desteğe geçeyim. <clears throat> Dur bir bakayım ne var burada. Bir düşüneyim de ona göre açayım kartları. Sormuyorsun, sormuyorsun. Soru sormadan kart açıyorsun. Soruyorum ben içimden. Soruyorum. Ben çok soru soruyorum bu hayatta. Bu üçlü kartlar beni çok huzursuz ediyor. Bu kişi size bir teklifle gelecek. Yani çıkma teklifi olur. Date teklifi, bir laf atma, kendini belli etme. <coughs> Ama yani muhtemelen evli biri. Ya da gerçekten ilişkisi sağlam. Ve şey yapacak yani. Sizinle temasa geçebilmek için ya bunu saklayacak, <coughs> hayatında biri olduğunu, ya da çoktan bittiğini söyleyecek ama henüz bitmemiş. Bak burada var. Henüz bitmemiş yani. Diyecek ki yani vardı biri hayatımda, bitirdim. Ama o bitmeden şey yapıyor, size adım atıyor.
Şansını deneyecek herhalde. Sizin gibi yüksek cazibe olan bir insanı tavlayabilecek mi? Bunu mu görmek istiyorsun sen? Bu mu yani? Senin niyetin ne bakalım? Bir şey daha alayım. Bir şey daha alayım ya. Bir şey daha alayım. Yine geldi bak kılıç sekizlisi. Aynen. Yok, bu kişi <coughs> şey yapmıyor yani. Hemen atlarsanız bu insanın teklifine ya da işte hemen heyecanlanırsanız falan kalbiniz kırılacak arkadaşım. Bu aralar böyle bir şeyler var. Dikkat diyelim. Bu videoyu izlediğiniz zamanlarda. Çünkü yani her ne kadar sizinle bir şeyler yaşamak istese de bir kere zaten sizden sakladığını düşünüyorum. Söylemediği şeyler var. Siz de göremiyorsunuz. Yani hemen tanımadığınız, bilmediğiniz birisi ya da böyle bir şey yaşadığını bilmediğiniz birisi size böyle bir adım attığında hemen sormak aklınıza gelmeyebilir, yani doğal bir şey olduğunu düşünürsünüz. İnsan genelde kendisi nasıl bir konumdaysa default olarak, yani varsayılan değer olarak karşıdaki de aynı zannediyor. Bu yanılgıya hepimiz düşüyoruz yani. E, ama böyle birkaç hoş olmayan deneyimden sonra tabii ki daha da temkinli davranıyoruz. Dolayısıyla böyle tatlı tatlı size yaklaşan birisine hani hemen işte sen evli misin, hayatında biri var mı, sevgilin var mı falan demek aklınıza gelmeyebilir. Bunlar da trend oldu artık, yani insanlara işin esprisini yapıyorlar çünkü cılkı çıktı diye. Ama bence yani normal, hani çünkü böyle paranoyak gibi mi yaşayacağız yani sürekli? Demek istediğim, görmediğiniz, bilmediğiniz bir şey var ve bunun böyle ne güzel karşıma çok harika bir fırsat çıktı diye değerlendirdiğinizde biraz hüsrana uğrayabilirsiniz gibi geliyor. Çünkü onu bekleyen başka biri var yani. Ya da işte ayrıldım, bitirdim falan dediği şey daha bitmemiş, pausa geçmiş, sürüncemede kalmış olabilir. Peki.
Keşişe bak keşişe. Yok keşiş kartları atarım bilmem ne. Allah Allah. Yok ben yalnızım, düşünceli şey bir insanım ben. Şeyim, muhafazakarım. <laughs> Şu iki kartı bir alayım. Sen neyi bilmelisin, neye dikkat etmelisin dedim. Aa, bak belirsiz şeyler var, bilmediğin şeyler var diyor. Dikkat. Gizli şeyler var. Senden gizlenen, saklanan üçüncü bir kişi var. Var yani. Bu her zaman işte kötüdür falan demiyorum. Ama neyin içine girdiğini bilmek senin hakkın. Yani tabii önemsiyorsan, önemsemiyorsan keyfine bakarsın. Ama belki de sorman gerekiyor yani bir sana adım attığında saçma sapan sorular <laughs> sorman gerekiyor belki de artık. Üzgünüm. Kötü haber müjdecisi olmak istemezdim. Kötü de olmayabilir burası. Yani hiç umurunuzda da olmayabilir. Çünkü zaten star siz geldiniz. Burada bu var. Burada şey var ya. Bu insan bu ilişkiyle çok uzun süre falan devam etmiş böyle. Monotonlaşmış, sıkıcılaşmış. Evet, çok kıymetli, o ayrı. Ama şey oluyor böyle. Yani başka birini görünce aa wow bu neymiş ya, dur daha değişik bir şey daha varmış burada falan. Böyle bir şeyleri gizleyerek size adım atacak. Ne istediğinize bağlı olarak siz de cevabınızı ona göre verin diyor kartlar. Yani temkinli olmak ya da işte abuk subuk sorular sormak hiç de öyle kötü bir şey değil. Cevabını verebilecek mi bakalım? Sen neden kendini düşünmeyesin ki yani? Senin sorduğun bir sorudan niye seni yargılasın bu insan? Kendisi yargılanacak durumda zaten. Dikkat et diyor bak kartlar sana. Hem burada ay var hem kılıç üçlüsü. Farkında olmadan üçüncü kişi olabilirsin. Bilmeden birilerinin ahını alabilirsin. Birilerinin günahına girebilirsin yani. Devir böyle. Dikkat et diyor. Özellikle iş yerinden olabilir. İşle ilgili mevzular. Burada hep bu size attığı adımların yanında tılsımlar var çünkü. Okey.